Sevgili izleyicilerimiz, her hafta olduğu gibi bu haftada Digital Mobile'deyiz. 10. Viyana Gudrunstrasse 169 numaradayız. Yine 3 ayrı Digital Mobile müşterisine 1 gramlık hediyelik altın vereceğiz. Ramazan Bey, iyi pazarlar.
İyi pazarlar diliyoruz Ahmet Bey herkese. İlk talihlimizi belirleyelim inşallah bu haftaki. Of. İki tane çıktı Ahmet Bey. Bunun birini siz açın. İki tane geldi. Hatice Akteke 19. Viyana'dan hayırlı olsun. Hatice Akteke.
İkinci talihlimiz Cemil Çalışkan 21. Viyana'dan hayırlı uğurlu olsun diyoruz.
Ahmet Bey, bu düşmüştü. Recep Akkaya 18. Viyana'dan hayırlı olsun. Üçüncü altın talihlimiz.
Sevgili izleyicilerimiz, altınlarınızı 10. Viyana Gudrunstrasse 169 numaradan alabilirsiniz. Kendiniz gelemiyorsanız Ausweis'ınızla birlikte bir yakınınızı da gönderebilirsiniz. Bizler yeni kampanyalarla Ramazan Bey'le az sonra yine buradayız. Birlikteliğimiz devam ediyor.
Anadolu'dan geldik, Anadolu'dan geldik.